Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Lan sabah olmuş. Hemen yemeğimi yiyeyim de sonra video çekerim. Yemeğimiz hazır. Oh, et de mis gibi. Çayımızı da alalım. Oh. Çay da gerçekten çok güzel olmuş ya. Et ve çay gerçekten leziz olmuş. Neyse şurayı bir toplayayım da sonra video çekmeye gideyim. Evet. Ne videosu çeksem acaba? G T A beş mi çeksem? Gülmeme challenge falan mı çeksem acaba? G T A beş çekeyim ya. Bugün de böyle olsun. Zaten çoğu kişi G T A beş istiyor aynen. G T A beş çekeyim. Yarın da gülmeme challenge çekerim. Evet, videoya başlayalım hemen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte haritalar oynuyoruz. Evet, şimdi YouTube'a girelim bakalım. YouTube, Enter. İlk önce önceki videom kaç izlenmiş ona bakayım. Sonra videoyu yüklemeye başlarım. Lan bu ne lan? Üzgünüz, böyle bir sayfa mevcut değil. Başka bir arama yapmayı deneyin. Şuraya Enes Batur yazayım bakayım. Ne oluyor lan? Bu hesap YouTube ve Google hizmet şartlarını ihlal ettiği için feshedildi. Lan! Öf öf ya, şu YouTube'un C E O'sunu arayayım da şu işi halletsin ya. Kevin mıdır ne boksa.
Ben YouTube C E O'su Kevin.
Alo Kevin. Ya ben bu YouTube kanalına giremiyorum ya.
Yani ben şu anda buradan bir şey yapamam.
Tamam Kevin tamam. Bana bak, ben yola çıkacağım, Amerika'ya geleceğim. Seninle görüşmeye. Uğraştırıyorlar ya beni. Neyse Başak'ı arayayım da buraya gelsin. Hem bulaşığı falan yıkar hem de Cesur'a bakar. Alo Başak. YouTube şartlarını ihlal ettiğim için YouTube kanalı feshedilmiş. Az önce de Amerika'dan Kevin'i aradım. Amerika'ya gitmem gerekiyormuş. Cesur'u da evde yalnız bırakmak istemiyorum. Sen acaba benim eve gelebilir misin ya? Cesur'a bakabilir misin?
Git ve YouTube kanalını kurtar Enes.
Tamam Başak tamam. Amerika'ya geldim. YouTube binası. Şu Kevin'la görüşmeye gideyim. Kevin'la görüşecektim de.
Ee, Kevin Bey kaçırıldığı için maalesef size yardımcı olamayacağım.
Ama nasıl olur ya? Benim YouTube kanalım ne olacak? Tek gelir kaynağım o.
Bakın beyefendi. Kevin'i bulmamız lazım. Bunun ucunda beş milyon aboneli bir YouTube kanalı var. Lütfen Kevin'i bulmamız lazım beyefendi. YouTube kanalım söz konusu.
Üzgünüm efendim. Kevin Bey kaçırıldı. Hacker grubumuz Kevin Bey'in üzerindeki çipten Kevin Bey'e ulaşmaya çalışıyor. Efendim, kanalınız söz konusu olabilir. Ama Kevin Bey'in hayatı da söz konusu. Lütfen anlayış gösterin. İsterseniz hacker grubumuza yardım edebilirsiniz. Kevin Bey'e daha kolay yoldan ulaşabilmek için onların da yardıma ihtiyacı var.
Tamam. Hacker grubunuza yardım edeceğim. Kevin'i acilen bulup YouTube kanalımı kurtarmam lazım. Yoksa bir gelir kaynağım olmaz. YouTube olmazsa ben ne yaparım?
Tamam beyefendi, lütfen beni takip edin. Sizi hacker grubumuzun lideriyle tanıştıracağım. Beni takip edin efendim. Michael, Michael Bey bakar mısınız bu tarafa? Sizi Enes Batur Bey ile tanıştıracağım. Enes Bey, bu Michael. Şirketimizin hacker'ı. Saldırılara karşı bizim şirketimizi korur kendisi. Şu anda Kevin Bey'in takibini yapmakta. Kevin Bey'in üzerindeki çipten Kevin Bey'i takip ediyor. Ve ona, ona ulaşmaya çalışıyoruz şu anda. İsterseniz tanışın, kendinizi tanıtın. Ben şuradayım. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana danışabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Öncelikle merhaba Michael Bey. Ben Enes, Enes Batur. Belki tanırsınız. beş milyon aboneye yakın YouTube kanalım vardı. Ta ki düne kadar. Dün YouTube kanalım kapatıldı. Nasıl oldu bilmiyorum ama kapatıldı. Herhalde yayınladığım bir videodan dolayı kapattılar. Bu yüzden Kevin Bey'le görüşmek zorundayım. Bakın, Kevin Bey'i bulmamız lazım. Kaçıran kişileri bulmamız lazım. Çok önemli. Benim geleceğim söz konusu. Michael Bey, lütfen bana yardım edin.
Enes Bey, sakin olun. Size yardım edeceğim. Ben de şu anda Kevin Bey'in izini sürüyorum bilgisayardan. Üzerinde bir çip bulunmakta. O çipi bulursak Kevin Bey'i de bulabiliriz. Bana yardım edebilirsiniz Enes Bey. Gerçekten çok yardıma ihtiyacım var. Bana yardım ederseniz daha kolay bulabiliriz Kevin Bey'i. Bana yardım edecek misiniz?
Merak etmeyin Michael Bey. Size yardım edeceğim. Benim de birkaç bildiğim nokta var. O noktalarda size yardım edebilirim. Haydi isterseniz Kevin Bey'i bulmaya başlayalım.
Tamam, sağ olun Enes Bey. Şöyle bilgisayarı açalım. Evet, bilgisayarımız açıldı.
Evet Enes Bey, gördüğünüz gibi şu yanıp sönen kırmızı nokta Kevin Bey'in bulunduğu araç. Şu anda Kevin Bey'i bir yere götürüyorlar. Bu kaçıran kişiler Kevin Bey'i bir yere götürüyorlar şu anda. Yaklaşık iki saattir onları takip ediyorum. Ama iki saattir yolculuk üzerindeler. Hala gidecekleri yere varamadılar. Evet, gördüğünüz gibi hala kırmızı nokta hareket ediyor. Evet, şu anda bir noktada durdular. Eğer ki burada durmaya devam ederlerse oraya bir baskın yapabiliriz. Korumaları toplayıp oraya bir baskın yapabiliriz Enes Bey. Sizin de YouTube kanalınız Kevin Bey'in kurtulmasıyla kurtulmuş olur. Ama Kevin Bey kurtulamazsa YouTube kanalınızı unutun. Hemen bu adrese baskın düzenleyeceğiz Enes Bey. Hemen bu adrese gitmeliyiz. Enes Bey, Kevin Bey'i kurtarmaya beraber gitmeliyiz. Bunlar çok tehlikeli insanlar.
Benim helikopterim var. Ben hemen oraya gidip Kevin Bey'i kurtaracağım. Sizinle değil, tek başıma gideceğim. Koş koş koş. Koş Enes koş. Hemen helikopterle oraya gitmem lazım. Acilen oraya gitmem lazım. Kevin'i kurtarıp YouTube kanalımı da kurtarmam lazım. Yoksa işsiz güçsüz kalırım. Hemen oraya gitmem lazım. Şuradan şöyle havalanalım. Tamam. Buradan gidiyorum. İyice havalanalım da. Kevin'i kurtaramazsam YouTube kanalımı da kurtaramam. Ancak Kevin YouTube kanalımı kurtarmama yardımcı olabilir. Çünkü onunla bir anlaşmamız var. Bu anlaşmayı bozamam. Evet. Bahsedilen yere yaklaştım. En iyisi ben helikopteri şuraya koyayım. Çünkü bunlar tehlikeli insanlar. Beni yakalarlarsa beni de esir alabilirler. Yürüyerek gideyim oraya kadar. Aynen. Zaten şu ileride. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Oraya kadar yürüyerek gideyim. Bunlar gerçekten tehlikeli insanlar. Umarım helikopterime burada bir şey olmaz. Evet. Verilen adres şu ileride olması lazım. Evet. Gözüktü. İşte burası. Şu karşıdaki yer. Oraya çaktırmadan gitmem lazım. Kevin'i kurtarıp YouTube kanalımı geri almam lazım. Umarım taktiğim işe yarar. Gerçekten lüks bir eve benziyor. Bunlar tehlikeli insanlar Enes. Hayır, buraya tek giremem. Ama girmezsem YouTube kanalım Allah kahretsin. Neyse şöyle etraflarından dolanayım da.
Kimseler gözükmüyor etrafta. Şöyle şuradan gireyim. Yavaş yavaş. Gerçekten bir mafya evine benziyor. Bunu yapabilirim. YouTube kanalımı kurtarmak için bunu yapacağım. Haydi Enes. Yapabilirsin bunu.
Bırakın beni! Bırakın dedim size, bakın. Başınız belaya girer.
He? O ses de ne? Orada birileri var. Evet, Kevin. Kevin'in sesi bu. Sessiz olmalıyım. Kevin'i burada tutuyorlar.
Bakın, bırakın beni. Çabuk çözün ellerimi. Başınız belaya girecek. Haberiniz yok. Ben YouTube'un C E O'suyum. Bakın, beni bırakmazsanız başınız belaya girer.
Seni artık buradan kimse kurtaramaz adamım. Öleceksin. Kevin, YouTube'un C E O'su. Öleceksin burada.